Pamuk. Ne yapıyorsun? Seni bu pembe eldivenle tarayayım mı Pamuk? Vallahi bak hiç canını acıtmayacağım. Bak yumuşacık, bak yumuşacık yumuşacık. Gel tarayayım seni gel. Oy seni yerim. Tarayayım mı böyle seni? Gel gitme bir yere gel. Vallahi bak pembe eldivenle tarayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Vallahi bak zarar vermeyeceğim sana. Yumuşacık bu. Tarayayım mı? Bak yumuşacık. Bak kuyruğuna <laughs> tarayayım. Oy ısırma ısırma, bak pembe eldiven bu. Ne ısırıyorsun ya? Girme kapının arkasına. Gel tarayayım seni gel. Vallahi bak böyle tarayayım. Güzel güzel. Hem kaşınmazsın hem tüylerin azalır. Rahatsız olmasın. Bak ısırma ya. Gel tarayayım gel. Bak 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 neler yapıyor bak. Bak neler yapıyor. Ay ısırdı parmağımı ısırdı. Ay parmağımı ısırdı. Bırak. Bırak parmağımı. Pamuk. Bırak beni. Bırak. Bak böyle tarayacağım bak yavaş yavaş tarayacağım bak. Vallahi yavaş yavaş tarayacağım. <laughs> Gel kaçma. Gel buraya. Bak gidiyor bak. Bak gidiyor bak kuyruğu kaldırmış gidiyor. Bak girdi perdenin arkasına. Pamuk çık oradan. Çık oradan. Çık. He görünmüyorsun orada. Gel. Gel bu pembe eldivenle tarayacağım seni. Vallahi bak. Çık oradan. Çık. Bak perdeyi ısırıyor bak. Perdeyi ısırıyor bak. Gel. Ay ay parmağımı ısırdı. Ay bırak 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 bırak. Ne yapıyorsun sen? Parmağımı niye ısırıyorsun? Bak yine ısırıyor. Bak. Vallahi bak tarayacağım seni ya. Oyun mu istiyorsun? Hı? Isırma. Bırak. Bırak parmağımı. Gel tarayacağım seni. Vallahi tarayacağım. Bak ısırıyor hala ya. Ya bırak. Gel buraya gel. Gel ben seni bir tarayayım görürsün sen şimdi gel. Bak vallahi yavaş yavaş. Yavaş yavaş Pamuk. Bak yavaş yavaş tarayacağım. Gel gitme. Gitme bir yere gel buraya. Dur. Dur kaçma dur. Dur kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Bak kaçtı. Gel buraya. Pamuk. Gel buraya. Pamuk. Neredesin? Pamuk. Pembe eldiveni görüp kaçtın saklandın değil mi? Nereye saklandın Pamuk? Ya gel vallahi tarayacağım seni ya. Bak pembe eldiveni de çıkardım bıraktım oraya. Pamuk. Ya gel vallahi bir şey yapmayacağım. Paşa Pamuk'u gördün mü? Pamuk. Neredesin? Ya insan eldivenden bu kadar mı korkar ya? Gerçi sen insan değilsin hayvansın. Pamuk. Nereye gittin? Buğra abinin odasına mı saklandın Allah aşkına? Buğra abi. Girebilir miyim? Odanın haline bak Allah aşkına savaş alanına dönmüş. Buğra, Pamuk. Pamuk. Ya bak eldiveni bıraktım tuvaletin oraya. Valla senin tuvaletin üstüne bıraktım. Gel bir şey yapmayacağım. Pamuk gel oynayalım çık. Çık ortaya neredesin? Allah Allah. Nereye gitti bu kedi ya? Yuvaya mı saklandın? Pamuk. Neredesin? Mama da yemiyorsun. Çık ortaya. Kaloriferin orada mısın? Pamuk. Sen o termosun içinde ne işin var? Ben seni tarayacaktım sadece ya. Niye saklandın oraya? Bu kadar mı korkuyorsun eldivenden? Çık. Bir de oradan bakıyor bak. Allah Allah. Yerim senin o gözlerini ha. Çık bakayım.
Gel salonda oynayalım seninle gel. Gel burada. Burada bekle geliyorum. Bak bir yere ayrılma sakın. Geliyorum. Bak gitme. Ya gitme, oyun oynayacağız seninle. Gel bununla oynayalım gel. Bu topla oynayalım. Yakala bakayım. Yakala. Gel. Koş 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 koş. Hadi 1, 2, 3. Yakala. Yakala. Pustu bak pustu. Hop. <laughs> Kuzu gibi zıplıyor ya. Hop. Yerim senin o patilerini yüzünü. Yakala bakayım. Hop. Hop. Yakala bakayım. Koş. Oy.